Ekranların fenomen dizisi olan Yalı Çapkını'na tüm dengeleri alt üst eden Tarık karakteriyle dahil olan Baran Bölükbaşı, genç sayılabilecek yaşına rağmen rol aldığı yapımlardaki başarılı performansı ile kariyerinde emin adımlarla ilerliyor. Oyuncu Baran Bölükbaşı, 1 Mayıs 1994 tarihinde İskenderun şehrinde dünyaya geldi. Oyuncu, 10 yaşına kadar İskenderun'da yaşadı, ardından ailesiyle birlikte Adana şehrine giderek bir sürede bu şehirde yaşamaya başladı. Baran Bölükbaşı'nın boyu ise 1 metre 75 santimetredir. Adana'dan sonra Antalya şehrine taşınan Baran Bölükbaşı, lise eğitimini tamamlayana kadar Antalya'da ikamet etti. Ardından kalıcı olarak İstanbul'a taşındı ve bu şehirde yaşamaya başladı. İstanbul'da Beykent Üniversitesi'ne yazılan Baran Bölükbaşı, daha sonra aldığı üst düzey oyunculuk eğitimi ile kendini geliştirmeye başladı. Kısa süre içerisinde oyunculuğun esas önemli noktalarını öğrenerek eksik yönlerini giderdi. Baran Bölükbaşı'nın izleyici karşısına çıktığı ilk proje olan Adı Efsane adlı dizide rol alması ise şu şekilde gerçekleşti. Baran Bölükbaşı, menajerine gelen sürpriz bir telefonla beraber gelen dizi teklifini kabul etti. Bu cazip teklifi kabul eden Baran Bölükbaşı, ardından dizinin çekimlerine gitti. Dizinin senaryosunu beğenen Baran Bölükbaşı, dizide rol almayı kabul etti ve böylece ilk dizisi ile izleyici karşısına çıktı. Oyunculukta her zaman babasını örnek aldığını söyleyen Baran Bölükbaşı, daha sonra Sevdanın Bahçesi adlı dizide de rol alarak ikinci dizisinde oynamanın mutluluğunu yaşadı. 1 Mayıs 1994 doğumlu olan Baran Bölükbaşı aslen İskenderunludur. Burcu ise Boğa burcudur. Üniversite eğitimine devam ederken menajer Ufuk Ergin ile yolları kesişen Baran Bölükbaşı, böylece seçmelere ve çeşitli kurslara düzenli olarak gitmeye başladı. 2014 yılında Beykent Üniversitesi Oyunculuk Bölümünde eğitime başlayan Baran Bölükbaşı, eğitimine devam ederken Antalya Replik Sanat Okulları ve Cüneyt Sayıl Oyunculuk Atölyesi'nde oyunculuk eğitimi gördü. 2017 yılında ilk oyunculuk deneyimini yaşadığı Adı Efsane dizisinin kadrosuna dahil olan Baran Bölükbaşı, bu dizinin ardından Sevdanın Bahçesi, Öğrenci Evi ve Son Nefesime Kadar adlı televizyon dizilerinde rol aldı. Son olarak Fox TV ekranlarında yayınlanan Bir Peri Masalı dizisinde Yiğit karakterine hayat veren Baran Bölükbaşı, ardından Yalı Çapkını isimli dizideki Tarık karakteri ile izleyici karşısına çıktı. Oyunculuğun yanı sıra müziğe ilgisi olan Baran Bölükbaşı, gitar, bağlama ve bateri çalarken aynı zamanda vokal ve müzik prodüktörlüğü gibi yetenekleriyle müzikte de kendini geliştirmektedir.